Kanoya gitme vakti. Hey! Hova! Yavaş yavaş gidelim. Su çok sakin. İnanılmaz sıcak ya. Günaydınlar herkese. Şahinkaya Kanyonu'ndan bir yıl sonra tekrar vlog çekiyorum. Güzel bir yer buldum kanyonun yanında. Güneş gelmiyor hala. Hızlı bir kahve yapacağım şimdi. Sonra da kano yapmaya gideceğiz. Kahveyi çekmem lazım. Yeni değirmenimle. O da biraz uyandıran bir hareket. Kahvemiz, şu an bunu içiyorum. Kronotrop. Ruanda'nın bir dağından. Suyumuz da hazır. Bunu da Tahtakale'den aldım. Tarihi değirmen, Sözen değirmeni. Bilmeyenler için şuradan kahveyi koyuyorum. Buradan el yordamıyla, pardon ters koydum. El yordamıyla kahvemizi çekiyoruz. Kanoyu dün denedim ilk defa bu kanyonda ama denemek zorundaydım çünkü kamerayı zartı zurtu almadan. Gayet güvenli geldi. O yüzden bugün beraber çıkabileceğiz. Kahve yapıyorum, bir şeyler atıştırırım. Sonra kürek.
Acil bir işimiz yoksa ben her sabah kamplarda kahvemi burada yapıyorum. Ah, en iyisi tavan. Karda, kışta, sıcakta. Şu anki yerim çok iyi. Dün o kadar kötüydü ki altı buçukta güneş vurdu. Gece gelip yerleşmiştim ama şimdi bütün olayı hesapladık. on ikiye kadar yok, on iki değil de <laughs> bir iki saat daha güneş yok. Samsun'a bir ısı dalgası vurdu galiba. otuz dokuz derece olacak gösteriyor bugün. O yüzden biraz endişeliyim. Bugün öğleden önce kano yapacağım. Herhalde o öğleden sonra da buradan çıkmayı düşünüyorum. Kanyona tam şuradan gireceğiz. Şuradan giriliyor. Şuradan sonra başlıyor zaten. Şuradan da karşıdan karşıya feribotla geçiliyor. Belki onu yaparız diyeceğim de bakalım. Toplanıyorum. Çadırı da bu şekilde kapatıyorum. Yastık, yorgan. Tulum da var. Bazen çok soğuk oluyor gece. Haydi bakalım. Yukarıdaki eşyaları aşağı alacağım. Hazırlandık, bitti. Aklıma drone uçurmak geldi. Biraz üşeniyorum bu drone işini çünkü drone'un Phantom dört ve zaman alıyor kurup sökmesi, takması falan. Ama şu an ortam çok müsait. Low voltage verdi ya. Geri döndürmek zorundayım. Öf. Ne low voltage oğlum? Neyin var ya?
Evet, toparlanıp kanoya gitme vakti. Bu kaçıncı toparlanma? Evet, mayoyu giydim. Kano modunda da girdik şimdi. Limana doğru hareket. Hadi bakalım. Şuradan bir yerden U dönmem lazım da bakayım. Geniş bir aralık yapalım. Liman da bu şekilde. Şurada kanoyu şişireceğim şimdi. İnanılmaz sıcak ya. Bugün otuz yedi derece, yarın otuz dokuz gösteriyor. Anlamadım ya. Burada da ulaşım şu feribotla yapıyorlar. Barajın karşısına geçiyorlar. Vallahi sırf eğlencesine binmek istiyorum şu feribota ama bakalım. İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Basınç ölçer. Bir P S I'yi geçmemesi lazım. Şimdi bakacağım. Biraz az şişirmişim galiba ama bana yeter. Evet. Sudayız. Kanyonun girişi şuradan. İçeri gireceğiz. Şimdi kürek çekme zamanı. Şuraya koyabilir miyim diyeceğim de en çok su da oraya geliyor ya. Vallahi billahi. Sıkıntılar Mikrofon okey. Abi GoPro'mu bulamıyorum. Yani o yüzden zaten beş. GoPro beş olduğundan onu boş verdim. Yavaş yavaş gidelim. Su çok sakin. Su geliyor. Kameram ıslanıyor. Girişe doğru geldik şimdi. Şu aralara girip acil gölge bir yer bulmam lazım. Piştim. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet. İçerideyiz. Tur teknesi geçti şuradan. Gölgeye çekmek zorundayım. O kadar sıcak ya. Daha on iki değil saat. otuzu geçti. Durumlar böyle. Ova! Şimdi bir yankı testi yapacağız. Şuraya bağırıyorum. Oradan oraya vuruyor. Oradan oraya vuruyor. Hazır olun. Hey! Bir daha. Hey! Şu tarafa bağırıyorum şimdi. Hey! Wow! Vallahi durumlar güzel. Gölgeden çıkmaya biraz tırsıyorum şu an. Hiç esmiyor. Takılıyorum. Hiç akıntı da yok. Tam şuradan atlayan kişiyi tanıyor musunuz? Buraya. Cengiz Koçak. Base jumpçı. Ay ay. Güneşe çıktık. Geri kaçıyorum hemen. Arkadaşlar normal kameram bozuldu galiba, bilmiyorum. Orada en büyük dalgayı çekiyordum. Dalga geldiğinde alabora falan oluyorduk. En heyecanlı anda böyle kapandı. Onu kaydetti mi bilmiyorum. Pili vardı çünkü. Ama niye kapandı bilmiyorum. İnşallah pilden bir sıkıntıdır diye umuyorum. Dönünce bakacağım artık ona.
Onun dışında güzel. Havanın otuz beş derece olması dışında her şey çok güzel. Şu gölgeye geri kaçıyorum şimdi. Bari telefonla bir şeyler çekelim. Şahinkaya Kanyonu'nun içindeyiz. Burası Baraj Gölü, Altınkaya Barajı. Normalde aşağıda normal bir akarsu akıyormuş. Buralarda çayır çimen yaylaymış. Ben bir fotoğraf görmüştüm de bir teknenin içinde eski halini. Bildiğin yaylanın ortasından geçen akarsuymuş işte. Burada kanyonu yarıyor. Şey gibi, vallahi kanyonu falan gibiydi herhalde. Burada büyük su var. Harbiden. Kim bilir şu dağ dağına kadar aşağı gidiyor. Evet, korktuğumuz başımıza gelmemiş. Pillerden biri patlamış Allah'tan. Hatta ikisi de gitti. Bir ufak pil sorunumuz var, yok değil. Dışarıda saçma bir sıcak var. otuz yedi derece falan şu an. Bugün buradan ayrılıyorum. Ama şu feribotla karşıya geçmek istiyorum. Ordu'ya doğru gideceğim. Buradan feribot kalkıyor, ufak birkaç arabalı feribotlardan. Karşıya bırakıyor. Oradan da Samsun'a, Samsun'dan da Ordu'ya geçeceğim bakalım. Feribota binmekten vazgeçtim. Çünkü hep kalabalık, bayağı yoğun bugün. Bir de iki saate yakın uzatıyor. Hiç tek başıma da kalamayacak gibiyim zaten, istediğim görüntü de oluşmayacak. O yüzden feribotu boş verdim. Şimdi Ordu'ya doğru yol alıyorum. Samsun'u falan dolaylarında da böyle bir sahil, kumsala falan çekmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım.